Selin Hocam, babam benim istediğim, sevdiğim genci istemiyor. Asla evlenemezsin diyor. Ee, bana rağmen evlenirsen de seni evlatlıktan reddedeceğim diyor. Ben bu noktada sevdiğim insanla babam arasında kaldım.
Nesi?
Ne önerirsiniz diye sormuş hanımefendi.
Hayır, şunu soracağım. Neden senin evleneceğin kişiyi baban beğenmiyor? Baban senin evlenmeni ister. Baban senin mesut olmanı ister. Ee, ne buluyor acaba senin? Çünkü senin gözün şu anda sevdiğin kişiyle e, pembe görüyor her tarafı. Ve sen bunları gördükçe ya da olmaz evlenince değişir falan diye düşüncelerdesin. Baban durduğu yerde o adamdan niye nefret etsin? Normal bir babaysa mutlu olur. Değil de seni kıskanıyorsa bir arıza var demektir burada. O, o ayrı bir konu. Ama benim senin yerinde olsam e, babanın e, ne istediğini, neden onu istemediğini, e, müstakbel e, evlenmek istediğin kişinin nesinin eksik olduğunu daha bir açık yazarım ki ben de ona göre bir fikir yürüteyim. Normal bir insanın kızının seçtiği adamı ona layık görmemesi ya da hayır demesini doğru bulmuyorum. Ama ne sebebi olmalı bakalım, onu bilmek lazım.